At! Atın arabada ne işi var ya? Aa, aklıma bir şey geldi. Metre sakızla o atı yakalayacağım. Önce şu metre sakızı açayım. Aa, anahtarımı yiyor ya. O arabanın anahtarını yiyor. Bekle at, yakalayacağım seni. Ucu nerede bunun ya? At arabayı kaçıracak. Heh, açtım. Çabuk olmalıyım. Ucunu koydum. Direksiyona ne yapıyor ya? Kapatayım şunu. Aa, oldu. Direksiyonu yiyor. Aa, at arabayı götürüyor. Bu at arabayla oynuyor, kaçıracak. Aa, geri geri gidiyor. O ileri gidiyor. Şimdi bakalım sakızımız uzuyor mu? Uzuyor. Tamam, yakalayacağım onu. Aa, camdan çıktı. Bu nasıl bir at ya? Aa, Dora ata benziyor. Aa, şunun dişlerine bak. Üst camı yiyecek bu. Eyvah, arabayı mahvedecek. Aa, babam mı? Babamdan da yardım isteyelim. Baba, baba.
Nisa ne oldu?
Baba.
Ne oldu? Ne oldu?
Baba, bir at geldi. Baba arabayı böyle geri ileri götürüyor.
Bir at mı geldi?
Arabayla oynuyor. Arabayı götürecek, yardım et.
Bir at bizim arabada mı?
Evet baba.
At bizim arabada ne geziyor? Nasıl sığmış içine?
Baba bilmiyorum.
Bakalım gel.
Arabayla oynuyor.
Arabayla mı oynuyor?
Evet baba.
Allah. Araba burada. Aa, doğru söylüyorsun.
Evet baba, bak araba burada.
Aa, camlar açık.
Evet baba, camları da açmış.
Açmış. Ha. Aa, Nisa içinde bir şey var.
Baba.
Aa, gördüm, içinde bir şey var. Nisa elindeki ne? Nisa elindeki ne?
Baba bak, metre sakız.
Metre sakız.
Benim aklıma bir şey geldi.
Ne geldi?
Metre sakızla atı çekeceğim.
Aa, metre sakızla atı mı yakalayacağız?
Evet.
Aa, uzuyor mu? Bakayım bir.
Evet baba, uzuyor.
Bak, ver bana. Hah, çekiyoruz. Hadi çek çek, gelsin gelsin gelsin. Hah, Nisa aç, kaldır o kapağı, kaldır kapağı. Tut, tut Nisa, tut. Aç bunu, iyice aç. Nisa iyice aç. Atı yapıştıracağız.
Evet baba. Baba.
Allah, bu güzel fikir ha. Kurtulamaz, yapıştırdım mı var ya. Aç Nisa, getir. Gel gel beraber şu atı bir görelim de. Aa Nisa gördüm. Aa, içinde.
Aynadan görüyorum şu anda.
Evet baba.
Nisa dur bir yaklaşacağım şuradan bakayım bir. Nisa yanımda dur ama.
Tamam baba.
Neredesin Nisa? Hah tamam. Aa açtık zaten onu, gel gel. Evet.
O baba orada.
Aa o bakıyor.
Burnunu çıkarıyor.
O burnunu çıkarmış. Siyah. Burnu siyah Nisa bunun.
Evet baba.
Ne yapmış bu? Arabayı çalıştırmış.
Baba direksiyonu kemiriyor.
Ah. Aa direksiyonu kemiriyor.
Evet baba.
Ya direksiyonu kemiriyor bu. Allah direksiyonu ne yaptı ya? Bu arabayı çalıştırdı ha Nisa, öyle mi?
Evet baba. Hatta geri ileri yaptı.
Tamam Nisa. Geri ileri mi yaptı? Arabayı mı götürdü?
Evet baba.
Tamam tamam yakalayacağız. Ver bana sakızı. Ha, yalnız Nisa bu taraftan bizi görecek gibi öbür tarafa geçelim gel.
Tamam baba gel.
Şuna bak ya, burnuna bak. Nisa dişleri kocaman.
Evet baba.
Ha, bakayım buradan. Ah Nisa buradan işimiz çok kolay. Buradan yakalayabiliriz.
Evet baba.
Nisa ama içeri birimizin girmesi lazım. Kim girecek?
Baba kim girecek?
Arabanın arka koltuğuna kim girecek?
Baba ben girerim.
Ha sen mi gireceksin? Tamam ben sana kapıyı aç dediğim zaman aç, tamam mı?
Evet baba.
1, 2, 3 aç. Aç Nisa. Ha gir. Nisa girdin mi? Eğil. Ha eğil Nisa. Kapıyı. Nerede? Ha tamam. Şimdi şu sakızı al. Sakızı tut. Tut orada. Ha Nisa bekle şimdi. Bekle şimdi. O bakıyor. Nisa dur, öne doğru geçiyorum. Nisa ben öne doğru geçiyorum. Burada sıkıştıracağız bunu. Nerede? O gördüm. Nisa. Nisa burada. O Nisa gördüm. O direksiyonu ne yapıyor bu? Nisa direksiyonu yiyor. Acıkmış. Nisa bu acıkmış. Nisa biraz sakızı ıslat, şöyle yapış yapış olsun. Nisa biraz şöyle sakızı ıslat ıslat.
Baba ıslatıyor.
Yapış yapış olsun. Islattın mı?
Evet baba ıslattım.
Ha tamam. Şimdi ben sana at dediğim zaman atın üstüne doğru atacaksın, tamam mı? Evet bekle. Ben sana söyleyeceğim. 1, 2, 3. Nisa at.
Attım.
Kafasına at. Nisa ağzına doğru. Dolaştır. Yapışsın. Nisa at. Oh. Nisa.
Baba sakızı yiyor.
Hani sakızı mı yiyor? Ya sakızı. O sakızı yiyor.
Baba.
O sakızı yedi. Nisa bu at sakızı yedi ya. Nisa dur. Dur ben geliyorum. Nisa geldim.
Kapıyı açayım mı?
Nisa geldim geldim. Ne yapıyor?
Baba.
Nisa ne yapalım biliyor musun?
Bize bakıyor bak.
Buraya mı bakıyor? Yok etrafa bakıyor. Aa kulakları duymuyor Nisa bunun.
Baba.
Aa kulakları duymuyor.
Evet baba.
Nisa kulakları duymuyor herhalde. Ne yapacağız biliyor musun Nisa?
Evet baba.
Şimdi ne yapıyoruz biliyor musun?
Ne yapacağız?
Bak şimdi sen oradan kapıdan çıkacaksın.
Tamam.
Ben de bu kapıdan çıkacağım, tamam mı?
Evet.
O sonra sen o kapıdan gireceksin içeri. Ben de bu kapıdan. Bunun olduğu, atın olduğu kapıdan gireceğim, tamam mı? Sonra bunu aramızda alacağız, sıkıştıracağız. Hiçbir yere kaçamayacak, sonra yakalayacağız, bir de tutacağız, tamam mı?
Tamam.
3 dediğim zaman bakayım hazır mıyız? Nisa hazır mısın? 2, 3. Nisa çık. Ben de buradan çıkıyorum. Hadi. Nisa hazır mısın? Hadi açıyoruz. Gel. Ha. Aa, ne olmuş arabanın içine? Nisa koltukları da atmış. Yamuk yumuk yapmış hepsini. 1, 2, 3 aç.
Ya Baba.
Nisa? Nisa nerede bu at?
Yok. Nerede baba?
Bilmiyorum.
Baba gitmiş.
Yok, arka koltuğa bak. Nisa arka koltuğa bak. Arkada.
Baba yok.
Arka boş mu?
Evet baba boş.
Anahtar. Nisa arabanın anahtarı. Anahtar yok.
Baba.
Nisa anahtar yok.
Baba anahtarı yedi o.
Anahtar. Anahtar mı yedi?
Evet baba.
Yani anahtar şu anda atın midesinde mi?
Evet.
Eyvah Nisa ne yapacağız?
Baba at da gitti.
At da mı gitti?
Evet.
At yok ki. At ortada yok.
Baba.
Nisa. Ya bizim arabanın anahtarı atın midesinde mi şu anda?
Baba bilmiyorum.
Nasıl alacağız ya?
Baba evet atın midesinde, hatta ben onu oradan görmüştüm. Baba bu taraflara bakalım. Koş.
Yok ki ya, hiçbir yerde yok. At yok ortada. Eyvah ya, bu atı nasıl bulacağız?
Baba ya.
Nisa koş, ne yapıyoruz biliyor musun?
Baba.
Polis Melisa'ya haber veriyoruz. Biz de polis elbiselerimizi giyiyoruz. Polis lambamızı takıyoruz arabanın üstüne. Her yerde atı arayacağız, tamam mı? Hadi şimdi gidiyoruz. Koş, Melisa'ya da haber verelim.
Koş baba koş.
Polis elbiselerimizi de giyelim.
Evet baba koş.
Yürü eve koş.